Of. Bugün çok işimiz var ya.
Hiç sorma, bu gidişle molaya falan çıkamayacağım.
Neyse ben şu çıktıyı Cem Hoca'ya götüreyim bari.
Kime?
Cem Hoca'ya.
Tamam bırak ben götürürüm, sen hiç yorulma.
Niye ki?
Cem Hoca Kerem'le birlikte şu an. Yani işte evrak bahanesiyle görmüş olurum, fena mı?
Ay Ezgi. Yani o kadar kısa sürede görsen ne olacak, görmesen ne olacak?
Ama görmek istiyorum Zuhal. Saçım nasıl? İyi görünüyor muyum?
Gayet iyi.
Tamam, ben gidiyorum o zaman. Şans dile bana, tamam.
Bol şans Ezgi.
Bugün sende bir haller var abi. Hayırdır?
Yok bir şeyim ya.
Var var. Ben anlarım, dökül bakalım.
Ya Meltem'le bir şeyler konuştuk da kafam ona takıldı biraz.
Merak ettim şimdi. Konu neymiş?
Yasemin.
Aa, mesele şimdi ilginç olmaya başladı. Ne söyledi de bu hale geldin? Hayalet gibi dolanıyorsun ortalıkta.
Yasemin ne zaman benim adım geçse heyecanlanıyormuş. Meltem Yasemin'in benden hoşlandığını düşünüyormuş. Yani öyle söyledi.
Öyle mi söyledi? Var mı?
Ben de olabilir mi diyordum ama emin olamıyordum. Ama şimdi Meltem de böyle bir şey söyleyince biraz heyecanlandım açıkçası. Gelin.
Bunları istemişsiniz hocam.
Aa, teşekkürler. Ezgi, sen iyi misin?
İyiyim hocam.
Yüzün çok düşük. Bir mesele mi var?
Gerçekten iyiyim hocam. Günün yorgunluğu var sadece üzerimde. Şimdi izninizle.
Ezgi, iyi misin?
İyiyim Şengül Hanım.
Hiç öyle görünmüyorsun ama. Ay, bir şey olduysa söyle mutlaka.
Yok, gerçekten iyiyim.
Ezgi lütfen yalan söyleme. Betin benzin sapsarı olmuş. Ya biliyorsun ne zaman ihtiyacın olursa benimle konuşabilirsin.
Biliyorum Şengül Hanım. Sadece biraz yorgunum. Yani hepsi bu. Şimdi işimin başına dönsem iyi olacak.